Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yazılıya hazırlık sınav yayınlarının sorularını çözeceğiz. Hem sınava hazırlık hem de TYT noktasında iş güç enerjinin soruları geliyor. Onlara bakacağız. Öncüllü olarak başlayalım arkadaşlar. İlk sorudan başlıyoruz. Soruyu biraz büyütelim. İş güç enerji. Yukarıdaki tanımlardan hangisi doğru eşleştirme verilmiştir diyor. İş birim zamanda yapılan ya iş yapabilme yeteneğine ne denir? Enerji. İş yapabilme yeteneğine. Birim zamanda yapılan işe ise birim zamanda yapılan enerji denir. Yol bir cismin kaldırma kuvvetinin çarpımına denir. Bu da iş denir arkadaşlar. Seçeneklerde hangisinde varsa onu işaretleyelim. Hemen yandaki dördüncü sorudayız. M kütleli bir cismin F1, F2, F3 kuvvetleri ayrı ayrı diyor uygulandığında hangisi iş yapabilir? 2 kesinlikle iş yapamaz. Çünkü 2 bastırıyor. İş neydi? Kuvvet çarpı yol. Şu ilerletemez ama şu ilerletir. Bir bu yöne bir de bu yöne. Bu yöndekini iptal ediyoruz. Bu yön oluyor. O zaman F1 var. Tamam. F2 de bir bu yöne bir de bu yöne olduğu için şu yön iptal ama burası oluyor. F1 ile F3'ü işaretliyoruz. Devam. Birim zamanda yapılan işe güç denir diyoruz. Doğru. Buna göre bir elektrik motorun 1 dakika dakika olmaz. Saniye yani 60 saniye alıyoruz. 1800 joule'luk enerji sağladığına göre motorun gücü kaçtır? P eşittir omega bölü T ya da enerji bölü zaman. Tamam, enerjimizi vermiş. Ne? 1800 joule. 1800 joule bölü 60 saniye. Şu sıfırlardan biri gider. Hemen bölme işlemi 18 bölü 6'dan 3. Bir yanında bir tane sıfır var. 30 olarak yazıyoruz arkadaşlar. 30. Devam. Yandaki hemen ikinci soruya bakalım. İş ile ilgili hangileri yanlıştır diyor. Yanlışı arıyoruz. Bir cisim etkili, bir cisim, bir kuvvet bir cisme doğrultusa yol aldırıyorsa iş yapar. Yol aldırıyorsa doğrultusunda yol aldırıyorsa evet bu doğru. Fiziksel anlamda iş yapabilmesi cisme uygulanan kuvvetin kesinlikle yola paralel olması lazım. Kesinlikle evet. Hareket doğrultusuna dik olarak kuvvet yapmaz. Kesinlikle doğru. Çantaya sallanan bir sabit süratle okuldan eve götürmekte olan üzerine iş yaparız. Hayır, iş yapmayız. Ne diyor? Simit satan, başında simit taşıyan simitçi iş yapmaz. Doğrudur, iş yapmaz. Gelelim. 2 kiloluk bir su 10 Newton şekildeki 10 metre çekilmek. Buna göre ne kadar kaç joule'luk iş? İş neydi? Kuvvet çarpı yol. Şunları çarpı 10 ile 10 çarpı 100. Bu kadar.
Yandaki 2 kilogram cisim 8 metre çekilmektedir. Buna göre yüzey arası sürtünme kuvveti 6. Sürtünme kuvveti hareketin yönüne terstir. Aha da 6'yı gösterdim. Tamam. Net kuvvetin yaptığı iş. Net iş neydi? İş kuvvet çarpı yol. Burada netini istiyor. Zıt yönlü kuvvetler çıkartılır. 20 eksi 6 çarpı 8. Ne olur? 12 çarpı 8 olur. 12 çarpı 8. 12 çarpı 8'den 80, 96 eder arkadaşlar. Devam. Hemen 10. soru. Kinetik enerjisi E1. Şekil 2'de kinetik enerji E2. Buna göre kinetik enerji ne? 1 bölü 2 M V kare. E1'i yazıyorum. E1 ne? 1 bölü 2 M 2V'nin karesi 4V kare bölü diğerini yazarım. E2 yazarım. 1 bölü 2 2M çarpı V kare. Aynı olanları gönder. 1 bölü 2'ler aynı. Kütleler aynı. V kareler aynı. Ne kaldı? 4'e 2. Şunları da böldüm 2'ye. 2 kaldı arkadaşlar üstte. Hemen yandaki soru. Ne diyor bize? Sürtünmeli yatay düzlemde 2 kilogram kütle cisim 10 Newton kuvveti ile K noktasından L noktasına F kuvvetiyle çekilmektedir. Cisim yüzeyler arası sürtünme kuvveti katsayısı 0,25. 0,25 nedir? 1 bölü 4. Tamam. Hangileri doğrudur? Sürtünme kuvvetini gösteririz bu yöne. Sürtünme kuvvetini şurada alalım. F sürtünme nedir? K çarpı tepki kuvveti. K'mız kaç? 1 bölü 4. Kütlemiz kaç? 20. 20 bölü 4 ne yaptı? 5. O zaman sürtünme kuvvetimizin burada 5 olduğunu gördük. Tamam. Hareket halinde cismi etkileyen sürtünme kuvveti 5 Newton'dur. Doğru. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş 100 Joule'dur. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş neydi? F sürtünme, F sürtünme çarpı yol. Burası 5. Ne kadar yol aldı? 20 çarpı 5 100'dür. Doğru. Net kuvvetin yaptığı iş 100 Joule'dur. Net kuvvet nedir? Sürtünme kuvvetinden normal kuvvetin sürtünme kuvvetini çıkartıyor. Çünkü zıttır bunlar. 10 eksi 5 bu F eksi F sürtünme çarpı yol. Çarpı yolu yazalım. Çarpı yolu ne kadardır? 20. 10 eksi 5 5 5 çarpı 20 100 eder. Bu da doğru. 3 öncül de doğrudur arkadaşlar. Devam edelim. Hemen 11. soru. Sürtünmesi yatay düzlemde durgun halde M kütleli cismin yatay F kuvveti K noktası L noktasına şekilde gibi çekilmektedir. Cismin L noktasından geçerken hızı V olduğuna göre aşağıdaki bağıntı hangisi doğru? Yapılan iş enerjiye eşit değil mi? F çarpı X eşittir 1 bölü 2 M V kare.
Hangisinde var? B şıkkına dikkat edelim. Yapılan iş enerji çeşidine eşittir diyoruz. Hemen alttan devam edelim. 12. soru ne diyor bize? Sürtünme kuvvetinin yatay durgun halde ise bir cismin ilk hızı sıfırdır. 2 kilogram cisim kütle cismi 20 Newton'luk kuvvetle şekilde belirtilen gibi noktalardan L noktasına kadar F kuvveti çekilmektedir. Buna göre L noktasının cismin hızı kaçtır diyor. Bakalım hemen. Yapılan iş kaçtır? 20 çarpı 5'ten 100. 100 eşittir. 1 bölü 2 kütlem 2 çarpı hızımın karesi. Bu ikiler bir 100 neyin karesidir? 10'un karesidir. Nedir bak? 12'de E. Gelelim 8. soruya. Hangileri doğrudur? Sürtünmesi yatay cisim hareket yönünü net kuvvet tarafından yapılan iş cismin enerji kazandırır. Hareket, evet doğru. Sürtünmeli yatay düzlemde sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ısıya dönüşür. Doğru. Sürtünmesiz yatay düzlemde net kuvvet tarafından cisim üzerine yapılan iş kinetik enerji değişimine eşittir. Doğru. 3 öncül de doğrudur arkadaşlar. 9. soruya gelelim. Şekildeki F kuvvetinin yaptığı iş W1 nedir? 2Fx. Tamam. Şekil 2'deki kuvvetin yaptığı iş burası 2Fx, burası da 2Fx. Çarp bak F çarpı X değil mi? 3F'in yaptığı 3Fx. Bunlar hangisi oldu? 3Fx en büyüktür. Şekil 3 en büyüktür. 1 ile 2 birbirine eşittir. Ne hangisi var? D şıkkı var arkadaşlar. Devam edelim. İş güç enerji noktasında 200 Newton ağırlığındaki türdeş cisim şekildeki birinci konumdan şekil ikinci konumdaki yer çekimine karşı yapılan iş. Bunun orta noktası burası değil mi? Burası. Yerden yüksekliği kaçtır? Burası 1 metre 1 metre. MGH'ı yazalım. MGH. Hemen yazalım. 200 Newton'dur. 200 çarpı 10 yer çekimi ondan dolayı çarpı 1 metre. Bu ilk durum. Gelelim ikinci durumda gene MGH'tır. Yalnız bunun orta noktası bu. Yan 4 metre ya. 2 metredir burası. Gene 200 Newton çarpı 10 çarpı 2. Ya burası 2000, burası 4000. Bak 200 çarpı 10'dan 2000, bir de 2 var 4000. 4000'den 2000 için ne kadar iş yapmış diyor. Yer çekimine karşı MGH mı alalım? G'yi 10 almamış. Tamam. O zaman burası 200. Burası 400. Yapılan iş nedir? 200 Joule olarak geliyor. Dördüncü soruya bakalım. Kütlesi 2 kilogram. Bir kuş yerden 50 metre yüksek 5 metre bölü saniye hızla yatay uçmaktadır. Buna göre kuşun mekanik enerji nedir? E kinetik artı E potansiyel. Potansiyelimizi yazalım. Şuraya hemen MGH Kütlem kaç? 2. Yerden yüksek, yer çekimi kaç? 10. Yerden yükseklik kaç? 50. 500, 1000. 1000'im burada hazır. Bunun kinetik enerjisi var. 1 bölü 2 m v kareden. 1 bölü 2 var. Kütlem 2. Hızımın karesi 5'in karesi kaçtır? 25. 25'im de burada var. Ne eder? 1025. Toplarsak. Devam. Evet. Gelsin. İkinci soru. Bir cisim 3 kilogramlık bir cisim düşey doğrultuda F kuvveti yardımıyla K düzeyinden L düzeyine sabit hızla çıkarılmaktadır. Yer çekimine karşı yapılan iş. Aha, buraya gelmedi mi? Geldi. 3 kilogram. MGH'yi uygula. M'im 3. G 10. Yerden yüksekliğim 4. 4 kere 3 12. Bir de yanında sıfırımız var. Uzun uzun düşünmüyoruz. Yap çık. Beşinci soruda bir elektrik motoru 600 Newton'luk bir yükü 12 metre yükü sabit hızla 1 dakika, dakika olmaz saniye 60. Motorun gücü, güç yapılan iş ya da enerji bölü zaman. Gücünü soruyor. 600 Newton'luk bir şey 12 metreye çıkıyor. O zaman MGH'ı bölü zaman yapacağız. M'imiz kaç? 600 Newton çarpı 10 Y MG H'ımızı yazıyoruz. 12 çarpma işlemini gerçekleştirmiş bölü 60. Şimdi elemelere başlarsak bak bir 0 buradan bunu götür. Bir 6 bunu götürür. 12 10 bir tane de 10 burada. Çarp 120. Devam. 6. soru gelsin. X cismin yere göre potansiyeli EX, Y cismin yere potansiyeli EY. EX bölü Y. MGH yap. M. Tamam, şunu yazalım. M ya da şuraya yazalım. X'i şuraya yazalım. M, G, 2H bölü diğeri 3M, G çarpı H. Aynı olanlar gitsin. M'ler gider, G'ler gider, H'lar gider. 2 bölü 3 kalır arkadaşlar. Devam. Katlar arası yükseklik 2,5 metre olan bir okul ikinci katından 5. katına. Ya böyle bir kat sistemi olsa şurası ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat, aha da bu beşinci. Neredeyiz biz? İkinci kattayız. Her kat arası ne? 2,5 metre. İkinci kattan beşinci katta 30 kilogram kütleli bir çocuk potansiyel enerji kaç jül artar? Şimdi 2,5 burada, 2,5 burada, 2,5 burada. Topla 2,5, 2,5 daha 5, 2,5 daha 7,5. 7,5'u nasıl yazarsın? 15 bölü 2 MGH. Burası H nedir? 15 bölü 2. G'sini 10 yaz. Yazdım. Kütlem kaç? 30. Tamam. Şimdi bölmeye başlayabiliriz. Bölmeye başlayalım da beşli sistem geliyor. Tamam.
15 çarpı 3 45, 2 tane de sıfırım var orada. 45, 2 tane de sıfırım var. 4500 bölü 2. 4500 bölü 2 nedir? 2250'dir arkadaşlar. Devam. Hemen 7. soruda mı? Fazla kalmadı ha. Kaç? 12 soru kaldı. Yok 12. 12-13 soru kaldı. Fazla kalmadı. Yukarıdan hangisi doğrudur diyor. Uçmakta olan bir uçak potansiyel ve kinetik enerji sahiptir. Kesinlikle evet. Hem yerden yüksek hem de şey. Bir cismin kinetik ve potansiyel enerjisi toplam mekanik enerjidir. Kesinlikle evet. Sürtünmesiz ortamda net iş dış kuvvet etkisinde olmayan cismin mekanik enerjisini korur. Cümleye bak. Net iş dış kuvvetin etkisinde olmayan cismin mekanik enerjisini korur. Evet, doğru diyoruz. Hemen alttaki 8. soru biraz şey geldi, ona bakalım. Bir elektrik motoru 30 Newton 30 kilogram kütleli bir sabit hızla yarım dakikada, yarım dakika kaçtır? 30 saniyedir. 4 metre yüksekliğe çıkan motorun gücü P eşittir yapılan iş bölü zaman. Yapılan iş nedir? Yukarıya kalkıyor ya. Tamam. MGH'tir bölü zaman. Hemen yazalım. Kütlemiz kaç? 30. Yarım dakika 10'u vermiş. Bunu da 10 olarak alalım. Yarım dakikamız da 30 saniyedir. Çarpı kaç? 4 metre yüksekliğe çıkartıyor. Şu 30'lar birbirine 4 çarpı 10'dan 40'ı alırız arkadaşlar. Devam. 9 gelsin. Sözeldir. Enerji ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Eşit kütleli cismin hız büyüklükleri olan kinetik enerjiden daha eşit kütleli cismin hızı büyük olan doğru. Aynı yükseklikte cisimlerin kütlesi büyük olanın potansiyel enerjisi daha büyüktür. Aynı yüksek. Doğru. Sürtünmenin ve net bir dış kuvvet olmadığı durumda kinetik enerjisi azalan cismin potansiyel enerjisi artar. Bak, sürtünmenin ve net kuvvetin olmadığı durumlarda kinetik enerjisi azalan bir cisim potansiyeli artar. Doğru. Hava direncinin ağırlığı eşit büyüklükte olması nedeniyle sabit hızla yere düşen bir yağmur damlasının kinetik ve potansiyel enerjisi, bak sabit hız diyor. Sabit hızla nasıl kinetik enerji azalır? Dikkat. Devam. 10. sorudayız. 2 mg ağırlık cisim 3 mg'lik kuvvet ile S'den L seviyesi çıkarmak. Buna göre L cismin seviyesinin kinetik enerjisi EK, cismin L seviyesindeki kinetik enerjisi EK, K noktasında sahip olduğu potansiyel enerji EP olduğuna göre soruda bir hinlik var.
2 kilogram ağırlıklı cisim 3 mg'li kuvvet etkisiyle K seviyesinden L seviyesine çıkarılmaktadır. Cismin L seviyesindeki kinetik enerjisi. L seviyesindeki kinetik enerjisi nasıl oluyor? Kuvvet çarpı yol. Kuvvet çarpı yol nedir? H kadar yüksekliğe çıkıyor. 3 F çarpı da burada. O zaman bunu yazıyorum. 3 mgh. Ne diyor? K noktasındaki potansiyel enerjisi. K noktasındaki potansiyel enerjisi ise MGH'tir. Nedir? 2 MGH. Bak şunlar birbirine 3 bölü 2 olarak alırız arkadaşlar. Devam. Gelsin mi birinci soru? Gelsin, ne diyor? Şekil 1'deki 10 metre büyüklüğünde sabit hızla hareket eden cisim mekanik enerjisi E1. Cümleye bak, mekanik enerjisi E1. Şekil 2 cisim E2. E1 burada ne var? Kinetik enerji var. Yazarım 1 bölü 2. 2 kilogram. Bunu geç silelim. Daha düzgün yazalım. İlk durumda 1 bölü 2 kütlem 2 V kare 10'un karesi 100. Budur. Bölü. Diğer tarafta ne var? MGH. Kütlesi 2, yer çekimi 10, yerden yüksekliğim 5. Tamam. Bak şimdi bu onlardan biri gitti. 5 kere 2 10. 10 da yukarıda, onlar da birbirini götürür. 1 kalır arkadaşlar. 12. soru. Hava sürtünmeli önemsiz bir ortamda 2 kilogram kütle cisim 50 Newton düşey kuvvetle K ve L düzeyine çekilip çıkarılmaktadır. Tamam. L düzeyindeki cismin kinetik enerjisi EK, potansiyel enerjisi EP olduğuna göre arkadaşlar yani bir yer çekimine karşı yapılan iş, bir de kuvvetin. Kuvvetin yaptığı iş ne? 50 çarpı 5 bölü. Bir de potansiyel enerjim MGH değil mi? Kütlesi 2 çarpı 10 çarpı H. Aynı olanları gönder. Aynı olanlar gitsin. 5'ler birbirini götürsün. Onlar birbirini götürsün. 5 bölü 2 olarak gelir. Ama bir şıklarda 5 bölü 2 yok. 12'de nerede yanlış abi? 3 bölü 2 diyor. Aa bak burada şunu aşağıya almadık. Şurası 50 değildi. 50 değil. 50 değil. Şöyle alıyoruz arkadaşlar. Bunu aşağıya çeken ne var? 20 var. 50 eksi 20 30 çarpı 5 gidiyor. Onlar da gidiyor. 3 bölü 2 olarak kalır. Güzel soru. Devam. İş güç enerji 3'ten gelsin. Bir şey kalmadı ha. Haberiniz olsun. Hemen şuradan başlayalım hızlı hızlı. Barajda biriken su enerjileri evdeki fırında kullanımına kadar enerji dönüşüm sırasını aşağıdaki hangisi doğru? Barajda ne olur? İlk potansiyel enerji. Hareket enerjisi diyor. Bu gitti. Hareket enerjisi bu gitti. Elektrik enerjisi bu gitti. Potansiyel enerji hareket enerjisini dur. Potansiyel elektrik enerji ısı. Dikkat.
Dikkat, harbiden dikkat. Yanlış çözdük. Bak dikkat. Biz dikkat diyoruz. Yanlış çözüyoruz. Şuna dikkat. Potansiyel enerji, hareket enerjisi, kinetik enerji, sonra elektrik, sonra ısı. KL makinenin işe harcadığı enerji tablo. Buna göre verimi arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar verimi arasındaki ilişki en az olan ya bu 500 harcamış, 400 gitmiş. 100'ü ne olmuş? 100'ü gitmiş. 5 bölü 4'ü. Bak nedir? Verilen bölü harcanan. Bu 4 bölü 5'tir. Yani 400 bölü 500'den 4 bölü 5 kalır. Burası 1000'den 900. Burası da ne olur? 9 bölü 10 olur. 1400 bölü 1005, bu da 14 bölü 10 olur. Ya şimdi araya bakarsan bak cümleye bak. 1400'ü 1500. 100. Hocam hepsinin arasındaki fark 100. Fark 100 de şuna dikkat edin arkadaşlar. Hangisi daha 4 bölü 5 mi daha büyüktür? Ya 4 bölü 5 mi daha büyük? 5 bölü 10 mu? 10 bölü 15 mi? Ya biz bir hepsini tabanını eşitleyelim mi? Hepsini tabanını eşitleyelim. İlk elimizde ne var? 4 bölü 5. 4 bölü 5. Şöyle ayırdık. 5 bölü 10. Tamam. Bir de 14 bölü 15 var. Hepsinin tabanını arkadaşım 10 yapacağız. Şimdi 10 yapmak için bunu her tarafı 2 ile genişlettim. 8 bölü 10 oldu. Bu 5 bölü 10 zaten. Sıkıntı yok. Bunu işte bu olmadı. 15'i nasıl 10'a çevirebiliriz? Bir her tarafı bak burada hemen K ile L birbirinden çıktı. K ile L'den hangisi? L daha küçüktür. Daha az verimdir. 15 bölü 14 bir her tarafı şöyle 5'e bölelim. 5'e bölemeyiz. 5'e bölemeyiz. O zaman biz ne yapabiliriz? Daha küçüktür. Bak en küçük olduğu budur. Tamam, sonra L, L sonra K. En küçük zaten odur. Tamam, problem yok. 10. soruya bakıyoruz. Sürtünmesi önemsiz ortamda 2 kilogram cisim yola paralel olacak biçimde şekilde uygulanan 20 Newton'luk kuvvetle 10 metre yol 10 saniyede almak. Harcanan güç kaç watt'tır? Ya yapılan iş bu değil mi? Tamam. Yapılan iş bu. 20 çarpı 10. Çarpmayı gerçekleştirme. Yapılan iş. Ne kadar sürede oluyor? 10 saniye bölü 10. Gitti. Bak 20 kaldı. Basit, o kadar işe uğraşma. Hangileri yanlıştır diyor. Bir pil şarj edildiğinde elektrik enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürür. Doğru. Ampul elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürür. Doğru. Mutfaktaki fırın elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüştürür. Doğru. Blender elektrik enerjisi mekanik enerjiye dönüştürür. Bu bir kalsın. Yanan mum elektrik enerjisi. Mumda elektrik mi var? Mumda ateş var.
7'ye göre bir elektrik motoru 5000 jüllük enerji harcayarak 40 kilogramlık bir yükü sabit hızla 10 metre yüksekliğe çıkan verim kaçtır? Hayaller bölü gerçekler. Yani gerçekler bölü verim istiyorsak gerçekler bölü hayaller olacak. Gerçekte ben ne kadar vermişim? 5000. Ne kadar hayal etmişim? MGH yapacağım. 4 40 çarpı 10 metre yüksekliği çarpı G'de 10 bölü 5000. Gönder sıfırları 1, 1, 1, 1, 1, 1. 4 bölü 5 kaçtır? Hocam ben 4 bölü 5'i bilmiyorum. Yüzlük sistemi de çevirebilirsin bunu. 4 bölü 5. Hocam 4 bölü 5 bilmiyorum. Aslında yüzde eğer ben bunu 20 ile genişletip burayı da 20 ile genişletirsem 280 olur. Bak dikkat et. Hangisi enerji dönüşümü söz konusudur diyor cümleye dikkat. Robeşe atıyor. Sen burada kuvveti enerjiye dönüştürmüyor musun? Evet. Salıncakta ne olur? Kinetik enerji potansiyel enerjisine döner mi? Evet. 1 ile 3 olacak. 2'ye dikkat et. Mum ateş enerjisini ışık enerjisine çevirmiyor mu? Çeviriyor. Her üçü de oluyor. Gelelim 9. soru. Yatay ve sürtünmesi yolda F kuvvetinin T sürede X kadar. Bu T sürede X kadar. 2F dönüş 2T sürede 2X kadar çekilmektedir. Harcanan güç P1 ve P2. F kuvveti de T sürede. Bu da T sürede 2X kadar çekilir. Harcanan güçler. 3 neydi? Hatırla. Yapılan iş bölü zaman. İlkini yazıyorum. F çarpı X bölü T. Bunu yazdım. Şu arkadaşınkini şuraya alalım. 2F çarpı T 2F çarpı X bölü 2T. Bu ikiler gider. Şurası da F çarpı 2X bölü T. Hocam hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu ayırdım. Fx bölü T'ye 1'de. Burada bu fx T bölü 1. Burada ise 2'dir. O zaman M yani 3 en büyüktür. 1 ile 2 birbirine eşittir diyebiliriz. Son 2, 4, 5 soru. Yüksekten bırakılan bir oyun hamuru yere çarpıp yapışmaktadır. Buna göre oyun hamurunun enerji dönüşümü aşağıdaki hangisi doğru verilmiştir? Kinetik enerji. Bak, ilk yerden yüksek olduğu için potansiyel enerjisi olacak. Sonra potansiyel enerjisi kinetik enerjiye çevirecek. Isı enerjisine değil. Kinetik enerjisini ondan sonra ısı enerjisini, ama burada bir sıkıntı var ya. C ve D, C ve E şıkları birbirinin aynısı. Ha, bir cevaba bakalım. 5 ne diyor? 5 Edirne. Ha pardon, bak burada artı diyor. Artı olmaz. Çeviri olacak.
Tamam. 2'ye bakın, sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde şekildeki bir X cismi F kuvveti X kadar çekildiğinde yatayda yapılan iş W1 F çarpı X. Y cismi 2F kuvvetiyle X kadar çekildiğinde yapılan iş 2 2Fx. Bu daha büyük. Z cisminin F kuvveti 2X kadar çekildiğinde yapılan iş 2Fx de bu. Bak bunlar birbirine eşit. Bundan büyük. Z ve Y yani 2 ve 3. iş birbirine eşit ve bunlar büyüktür diyoruz. Hemen dördüncü soru. Önemsemeyen şekildeki bir F kuvveti M kütleli 2L cisim F kuvveti ile M kütleli cisim yol aldırmak. Buna göre yapılan işler kuvvetin eğik düzleme paraleldir. F çarpı L, 2F çarpı L yazdım. F çarpı L de burada. Bak bu kadar basit. Devam. Birinci sorudayız. Bir kenar uzunluğu A, ağırlığı P olan özdeş türdeş çubuk şekildeki bir ikinci konuma getirin yer çekimine karşı yapılan kaç PA'dır? Ben bunun orta noktasını alırım. Burası 3P A bölü 2'dir. Niye? Yerden yüksek. Yazıyorum ilk durum, ikinci durum. 3P A bölü 2. Nedir bu? 1,5'tur. Tamam. Şuraya geldiğimde şu orta noktayı alıyorum. Her bir uzunluk A, A, A. Burası ne olur? A bölü 2 olur. Bir yarım da bu, bir de yarım da burada. 1,5. 3P çarpı 3A bölü 2. Bak 1,5 oluyor da. Ya burada 1,5 yok mu? Aha bak burada da 1,5 var. Kaç katıdır? 3 katıdır işarette. Sürtünmesi önemsiz düzenekte özdeş K ve L cisimlerin yere paralel 2F ve F büyüklüğünde kuvvetle şekildeki gibi X kadar çekilmektedir. Yaptığı iş F çarpı 2Fx. Yaptığı iş demek bunu yaptığı iş kadar. Kuvvetin yaptığı işler eşittir. Hayır. Cisimlerin ivmeleri eşittir. 2F bölü M. Hayır. Birim zamanlarda enerji farklıdır. Evet. Üçüncü öncülü işaretliyoruz. Arkadaşlar toplam iş güç enerji yazılı çalışması da var. Bu yazılı çalışmasını yapmayacağım fazla vakit almamak için. Yazılı çalışmasını bir sonraki ders atacağım arkadaşlar. Diğer ders bunlar bizim sorularımızdı. Lazım olacak. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı Ramazan.